Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar 29 Ekim 2025. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı bana destek olan, kendi niyetini yapacak olan arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım arkadaşlar. Sizleri kodlamadan, hani burçlara da bakıyorum ama bu yönde de istek olduğu için açıkçası böyle sizin özgür niyetinize bırakaraktan kapatıyorum arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şimdi bir tane de tarot destesinden seçeceğim arkadaşlar size. Yavaş yavaş çıtayı yükseltiyorum. Önce sadece fincanın içine bakıyordum arkadaşlar niyet fallarında. Çünkü daha çok tanınırlık olmadan olmuyor arkadaşlar. Yavaş yavaş değiştirdim. Şimdi tabağa da bakıyorum mesela. Şöyle enerjimizi gönderdik arkadaşlar. Fincanınızın içini bir şöyle bir göstermek isterim. Evet. Şurada görüyor musunuz? Tepeleme yığıldı arkadaşlar. O bir kısmetin eninde sonunda sizin böyle kucağınıza, hanenize geleceğinin işareti açıkçası. Sizin rahatlamanız için bakın arkadaşlar, buradan kalemi alayım. Bu ağız kısımdakileri gösterebiliyorum. Şu anda görebiliyorsunuzdur umarım. Evet, kameraya baktım, görebiliyorsunuz. Bakın bir dağ arkadaşlar. Dağ hani böyle yükselmeyi, ferahlamayı, rahatlamayı gösterir. Zaten şurada böyle sevinçli bir güneşin doğduğunu da görüyoruz. Ayrıyeten de bu rahatlamaya doğru sizin pek çok yolunuz var. Bakın saysam sayısı o kadar fazla ki arkadaşlar. Bir sürü alternatif yollarınız var bu rahatlamak için. Belki şu anda hani bir konu için sıkıntıdasınızdır. Nasıl bir yol bulacağınızı bilemiyorsunuzdur ama rahatlamanız için çok çok seçenekler var, onu da söyleyeyim. Ve bunun içinde burada kocaman bir ayak çıktı. Parmakları bile çıktı üstelik arkadaşlar. Bir ayak şeydir arkadaşlar, yardımdır, destektir. Burada bir gencin arkadaşlar neyini görüyoruz? Aydınlandığını görüyoruz. Bu genç oturmuş. Önüne de bakıyor, önünü de görebiliyor. Hedefi de belli bu insanın. Bir lamba bildiğiniz. İsminde bir E harfi, bir de Z harfi olabilir bu gencin arkadaşlar. Kanatlanacağını söyleyeyim. Hani bu tabir olarak söylüyoruz tabii ki de rahatlayacak gencin arkasında da bir kanat çıktı açıkçası.
Bir sürü hareket edeceğiniz alan var sizin, onu söyleyeyim. Evet, şöyle bir hedef de var zaten burada. Hedef belli. Çünkü yol açılmış ve yolun üzerinde bir sürü değişik değişik şekiller çıktı arkadaşlar. Hedefiniz belli ve bu hedefe giderken de neyle mücadele etmeniz gerekirse hepsini de alt edeceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Burada bir çiftin gördüğüm kadarıyla senkronize hareket ettiğini söyleyebilirim. Hani birlikte hareket ediyorlar. Bunların da önleri açık. Pek çok şeyi düzene koyacaklar. Çünkü yolun üstünde arkadaşlar bildiğiniz fırçayı bilirsiniz. Şöyle saplı fırça yok mu? O her şeyi böyle hani süpürge olarak kullanılan fırçadan kastım o yani açıkçası. Her şeyi düzene koyulacağının işareti açıkçası. Şöyle altlara doğru bakacak olursak arkadaşlar. Açıkçası yeni yıla çok az bir zaman kaldı. Siz de biliyorsunuz. Çok güçlü bir giriş yapacaksın. Birkaç ay kaldı değil mi? Evet, Kasım, Aralık. Güçlü bir giriş yapacaksın. Özgüvenin oldukça da yükselecek. Eğer hani önüne ket vuranlar varsa, seni engellemeye çalışanlar varsa, kısacası çekemeyenler varsa onların hiçbir etkisi olamayacak üzerinde, onu söyleyeyim. Bir otorite figürden, erkek bir figürden öyle söyleyeyim, çok güçlü maddi bir destekte göreceksin burada gördüğüm kadarıyla. Açıkçası hani kafa olarak da uyanışa geçeceğin bir süreç olacak bu gireceğimiz yıl arkadaşlar. Açıkçası 2026 yılı geçmişte yaşadığın deneyimlerinden çok faydalanacağın bir yıl olacak. Ne pişmanlık kalacak ne de üzüntü kalacak. Onu özellikle söylemek isterim. Finansal olarak da çok avantajlı olacaksın. Çok istediğin bir şey var. Onu da elde edeceksin bu önümüzdeki yılla birlikte. Şunu da söyleyeyim. Başına talih kuşu konacak kişi sensin diyebilirim beni dinleyen arkadaşım. Bir dileğin, bir isteğin gerçek olacak. Bu özellikle hani duygusal ilişkilerle alakalı, onu söyleyeyim. Evet, gerisinde tabaktan bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun. Çevirelim, mümkünse tek dilek tutun arkadaşlar. Eyvah, ortalığa döktük. Gördünüz mü kısmetinizi kimse engelleyemeyecek.
Dileğinizi gördünüz mü? Ne dilediniz bilmiyorum ama çok büyükçe bir şey dilediniz. Yanı başında başka şeyler de var. Hiçbir şey yok. Çok güzel gitti. İlk defa da bu kadar böyle hani kendinden emin bir şekilde gitti. Onu gördüm. Evet. Önümüzdeki yıl şöyle söylemek istiyorum. Belki hani farklı versiyonlarını söyledim ama keyifli olacaksın. Talih kuşu konacak dedik. E tabi o da konunca ne olur? Keyifli olacaksın. Sadece bir şey de var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok kaygılısın. O kaygı eşiğini biraz düşürmen gerekiyor. Kestirmeden şöyle söyleyeyim. İyi bir şey olunca da biraz hani onun tasasını yaşıyorsun. Bunu bırak. Gelen durumu tüm güzelliğiyle yaşa. Endişesiyle yaşama yani. Artık kabuğundan çıkacağını söyleyebilirim. Yepyeni bir başlangıçta seni bekliyor. Daha önce hiç bulunmadığın bir ortama gireceksin ve burada da bütün gözlerin üzerinizde olacağını söyleyebilirim. Orada biraz hani üzerinize bir nazar boncuğu mu takarsınız bilmiyorum, o kalabalık ortama girince kendinizi bir şeye alın açıkçası. Büyük bir boşlukta gibisin değil mi? O boşluktan kurtulup aydınlığa çıkacaksın. Hayatındaki bir durum da netlik kazanacak ve hani bu pozitif yönde olacak, onu da söyleyeyim. Sadece hani böyle duygularının esiri olma, gerçeklerden uzaklaşma, karar alman gerekiyorsa acele etme. Sadece biraz üstüne düşün, kararını öyle ver. Şu sıralar böyle kendine hani sağlam bir şey de oluşturmaya başlamışsın açıkçası. Belki hani fiilen harekete geçmediysen de kafanda düşüncelerin olduğunu söyleyebilirim. Planlarını daha net bir şekilde görmeye başlayacağını da söyleyebilirim. Maddi alanda çok güzel bir fırsat ayağına gelecek. Kararlarında yapman gereken ne? İstikrarlı ve sabırlı olmak. İkisi zaten yeterli oluyor arkadaşlar. Daha önceden yaşadığın hayal kırıkları seni böyle biraz hani mecburi olarak köklü değişime de zorlamış. Ancak bu deneyimler seni daha güçlü ve dayanıklı bir hale getirmiş. Öğrendiklerin dersleri al, koy cebine, devam et. Onlar zaten her daim lazım olacak sana. Şöyle uzun zamandır böyle hani yokluğunu hissettiğin bir başarıya nihayet önümüzdeki yılla birlikte kavuşacaksın. Bu senin ışığını arttıracak. Özellikle kariyerinde seni şaşırtacak bir teklif de gelebilir. Kendine inan.
Evet, bir yerden beklediğin bir destek sonunda ellerine geçecek. Artık daha iyi durumların içerisinde olacağını söyleyebilirim arkadaşım. Şimdi ortalığı da batırdık ama bir şey olmaz. Şöyle dursun. Bakalım ne çıkmış kartınızdan. Ermiş kartı geldi arkadaşlar. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz. Ben nasıl size niyet ediyorum arkadaşlar. Siz de bir başkasına dinleyebilirsiniz. Bu kartın asıl mesajı ermiş, biliyorsunuz, bilen, bilgili, akıl verme anlamı taşır. Sen kendi kararlarını tek başına alabilecek, mantıklı bir şekilde karar verebilecek bir şeydesin. Esasında kendi hani fikrine de düşüncelerinde güveniyorsun. Sadece hani eğer karşınızdaki insana güveniyorsanız o kişinin size yol göstermesine ancak ve ancak o zaman izin veriyorsunuz. Böyle içsel sesini dinlemenin, böyle hayatın anlamlarını keşfetmenin zamanının geldiğini de söyler. Manevi rehberliği ve içsel aydınlanmayı bulmanın önemini de hatırlatır. Şu sıralar yeni planlar yaparak hayatınıza yeni bir yön vermeye istekli olabilirsiniz. Fincanınızda da böyle bir şeyler görmüştük hatırlarsanız. Bugünler kendinize odaklanma ve kendi ihtiyaçlarınızı karşılama zamanınız açıkçası. Bu kart aradığınız tüm cevapları kendi içinizde bulmak için günlük yaşamdan uzaklaşıldığını da işaret eder arkadaşlar. Gerçeklerin böyle dış dünyada değil, kendi içinizde olduğunun farkındasınız. İçsel ışığınıza izin verdiğinizde ihtiyacınız olan cevapları bulacağınızı da söyleyebilirim. Huzurun uzakta değil, bir sonraki hareket edeceğiniz adımınızda olduğunu da göreceksiniz. Bekarsanız artık böyle evlenip bir yuva kurabileceğinize, evliyseniz de ilişkinizdeki sorunları bitirip uyumlu bir bütünlüğe kavuşacağınıza da işaret verir. Duygularını saklama konusunda oldukça iyi olduğunu da söyleyebilirim. İçin kan ağlasa da kimseye yansıtmadığını da söyleyebilirim. Emin ama yavaş adım atmayı da çok hayatına getirmişsin. Onu da tekrar edeyim arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.